Aa, hoş geldin Aslı abla. Aslı abla geldi.
Ya rahatsız etmeyeyim, ben teşekkür etmek için geldim. O kadar yardım ettiniz. Bir de perdeler çok işime yaradı.
Hah, iyi bari. Ama gel, sofradaydık hem sana da tabak koydum hadi.
Yok sağ ol.
Buyurun gelin bir iki lokma bir şey yiyelim. Öyle giderdiniz.
Tamam peki.
Hayırlı işler.
İçinden geleni söyle, kalırsa yazık olur. Hayata küsüverirsin, hüzünler seni bulur. Bir şeyler yapabilirsem güzel gözlerin için, başından geçeni anlat, masaldır benim için. Hele bir gel, hele bir gel, seni bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi gel kurtar bizi.
İnanamıyorum sana ya.
Niye, ne yaptım?
Ne bileyim, bana yardım ediyorsun, paraları topluyorsun.
Üçümüz için yapıyorum her şeyi. Sen Derya'ya dua et. Yani olmasaydı var ya benim senin canını okuyacaktım ben. Seninle gurur duyuyorum biliyor musun? Özge ne yaparsa yapsın ya, boş ver. Sen de takılma artık ona. Ben inanıyorum. Sen bir gün yönetmen olacaksın. Bütün kalbimle inanıyorum buna.
Canım benim.
Beğendin mi?
Hı hı. Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun. Aslı abla, bir şey soracağım sana.
Hı.
Güven abi kim?
Güven benim arkadaşım. Hani söylemiştim ya, biz konakta oturuyorduk. Eski arkadaşlarımla hep birlikte.
Ha.
Sen eskiden konakta mı oturuyordun?
Hı hı.
Nasıl konuşuyorsun sen aslanımla? Asker arkadaşın mı o senin?
Yok Ayhan lütfen, önemli değil. Hem sen de öyle artık hanım falan deme bana.
Olur mu hiç öyle şey aslanım?
Olur olur yani. Haluk da Gülçin de ne istiyorsa onu söylesinler. Aslı desinler, abla desinler.
Konak falan zor olmayacak mı şimdi buralar?
Yo yani zaten öyle düşündüğünüz gibi konak değil. Yani biz zengin falan değiliz. Ben alışkınım zaten böyle yaşamaya. Bizim eski eve benziyor burası.
Hangi eski?
Annemlerin evi Sığacık'taki. Yani İzmir Seferihisar'da.
Ha, yani buralı değilsin.
O zaman daha zor. Allah kolaylık versin.
Neyse çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
Afiyet olsun ablam.
Hadi ben kalkayım artık.
Çay koyacaktım ben.
Geç oldu artık, gideyim ben.
İyi geceler.
İyi geceler.
Çektim çektim.
Oo hayırdır gençler? Nereden geliyorsunuz böyle ağzınız kulaklarınızda?
İşten.
Sen de mi sete girdin?
Yo.
Şipşakçılığa başladık biz.
Ne?
Foto şipşakçılık.
O ne ya?
Ya anlatırım ben sana sonra. Hayatım hadi sen içeri geç.
İyi tamam, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Sen neler yaptın? Hiçbir şey. İşte.
Ay Mine neredesin sen? 10 saattir seni arıyorum.
Ay bir bilsen başıma gelenleri Su.
Bana bak. Yoksa Özge'yle mi bastın?
Evet. Nereden bildin? Ya ne yaptı biliyor musun? Bütün gün ben Deniz'i takip ettim. Bir de baktım ki Taksim'de bir otele giriyor.
Şaka yapıyorsun.
Yapmıyorum. Bir de oda tutmuş.
Sen de tabii peşinden.
E tabii ki peşinden gideceğim. Bir baktım Özge böyle tuttum saçından böyle aldım duvara bir attım. <laughs> Ya Su sen çok komiksin ya.
Aman be. Biliyordum ki ben zaten.
Ay hadi canım nereden biliyorsun? Öyle balık balık bakıyordun sen bana.
Ne yani hepsi bu mu şimdi? Dedikodu falan yok mu?
Tabii ki var. Otur anlatacağım.
Hı. Bana bunlarla gel.
Ya işte beraber fotoğrafçılığa başladık.
Aa vay be, sana yardım etti ha.
Oğlum benden çok çalıştı ya.
Oğlum bak bu kızı bir daha özlersen yemin ediyorum başına taş yağar ha.
Öyle bir niyetim yok zaten. Ya ben sana bir şey diyeceğim. Şu kasadan biraz avans alabilir miyim? Sonra yerine koyacağım yine.
Denizciğim hayırlı işler için para alıyoruz o kutudan biliyorsun.
Tamam oğlum, bu da hayırlı bir iş için zaten.
Ha iyi o zaman.
Sağ ol kardeşim. Hadi gel içeri geçelim, bir şeyler içeriz.
Yok ya sen geç, ben biraz daha dışarıda takılacağım böyle.